Prima del treno per far salire la mamma.
Bugün hayata farklı bir açıdan bakmaya çalışacağız. Meşhur bir sözdür. İnsan plan yaparken kader kıs kıs gülermiş ona. Hayat bir bilmece. Hayat senaryosunu anlık öğrendiğimiz, boş sözleşmeye imza attığımız, başrolünü oynamaya çalıştığımız tek gösterimlik bir filmdir. Hayat ona nasıl baktığınız ve onu nasıl yorumladığınıza göredir. Kendinizi dalgalara bırakmış gibi rüzgar nereye götürüyorsa o tarafa giden bir yelkenli misin? Devamlı çevrendeki insanların olumsuz yargı ve yaklaşımlarına göre yaşayan bir insan mısın? Popüler kültürün dayatmalarına boyun eğip o ne istiyorsa yapan, ne giy diyorsa giyen, ne ye diyorsa yiyen, nasıl davran diyorsa davranan biri mi? Yoksa iradesini ortaya koyup kendi hayat filmini istediği şekilde şekillendiren biri misin? Hayat Güzeldir. bin dokuz yüz doksan yedi yapımı İkinci Dünya Savaşı'ndaki bir ailenin hayata tutunma çabasını anlatan kült bir İtalyan filmidir. İtalyan yönetmen Roberto Benigni'nin yönettiği filmde başrollerde Roberto Benigni'nin kendisi, gerçek hayatta da eşi olan Marisa Paredes, çocuklarını canlandıran Horst Buchholz bulunmaktadır. Film bin dokuz yüz doksan sekiz Cannes Film Festivali'nde büyük ödül kazanmıştır. Ayrıca bin dokuz yüz doksan dokuzda yedi dalda Oscar'a aday olan film, en iyi yabancı film, en iyi erkek oyuncu ve en iyi müzik dallarında ödüller kazanmıştır. Bunu da ödüllerin benim için pek bir değeri olmasa da filmin ana temasının takdir edildiği ve beğenildiğini gösterdiği için ve bunu ispatladığı için söyleme ihtiyacı hissettim. Film, İkinci Dünya Savaşı zamanında karısı ve oğlu ile birlikte kamplara götürülen bir babanın ve peşinden giden İtalyan bir annenin çocuğunu korumak için yaptığı sayısız fedakarlığı anlatmaktadır.
Film iki bölümden oluşuyor. Her iki bölüm de hayata bakış açımızı değiştirecek sahnelerle dolu. Birinci bölüm komedi, romantizm ve olumlu ögeler barındırırken İkinci Dünya Savaşı'ndan birkaç yıl öncesinde geçmektedir.
Gerçekten kadınlar düşüyor. Ben buraya yerleşmeliyim değil mi?
Guido, Arezzo'dan gelen genç bir İtalyan Yahudisidir.
Ne yapmayacağım? Hayır, hayır, mümkün değil. Meslektaşını yerine şikayet geldim.
Amcasının çalıştığı otelde garson olarak işe başlayıp sonrasında kitabevi açmayı planlamaktadır.
Gerçekten güzel düşüyor havada ve gökten kadınlar düşüyor. Ben buraya yerleşmeliyim.
Guido neşeli ve karizmatik bir insandır.
Ben, ben şimdi Roma'dan buraya sizlere özellikle bu konuyu açıklamak.
Yerel bir okulda öğretmen olan Dora adında bir kadına aşık olmuştur. Dora zengin, aristokrat ve Yahudi olmayan bir aileden gelmektedir.
Ben de trene binmek istiyorum.
Dora'nın annesi kızını durumu iyi olan biriyle evlendirmek istemektedir. Fakat Dora nişan töreninde kibirli ve zengin nişanlısını terk edip Guido ile atın üzerinde ortamdan kaçar. Birkaç yıl sonra Guido ve Dora evlenir. Ardından çocukları olur. Bu evlilikten dolayı araları açılan Dora ve annesi Guido'nun dördüncü doğum gününde tekrar birleşirler. Birden filmde atmosfer değişir. Komedi ağırlıklı olan hava ikinci bölümde trajik ve dram ağırlıklı bir havaya bürünür.
Kapabilirler şu an. Oh tanrım! Ben bunu yapamam. Ben bunu yapamam.
Filmin ikinci yarısında ise İkinci Dünya Savaşı başlamıştır. Guido, Eliseo amca ve Guizo zorla trene bindirilip doğum gününde toplama kampına götürülür. Yahudi olmamasına rağmen anne Dora ailesiyle birlikte aynı trene binmek ister ve farklı vagonlarda toplama kampına götürülürler. Kampta Guido oğlunu Alman askerlerinden saklar ve ona gizlice yemekler verir. Oğluna kampta olup bitenlerin oyun olduğunu, eğer oyunu kazanırlarsa ödül olarak doğum gününde almasını istediği tankı vereceklerini söyler. Oyunun şartlarını Almanca bilmemesine rağmen Alman Nazi subayının kamptaki talimatlarını söylemek için Almanca bilen var mı sorusuna Almanca biliyorum diyerek Alman subayının söylediklerini oğluna İtalyanca olarak çevirir, ancak kamptaki talimatları değil kendi uydurduğu şeyleri oğluna anlatır.
Ee, sana ne söylemiştim? <laughs> Ne müthiş değil mi? Harika bir yer burası. <laughs> Hemen yerimize geçelim. Yoksa yerimizi kapabilirler şu an. Hadi gel bakalım. Ah, e, izninizle. Ne diyor?
Almanca bilen birini arıyor. Kamp kurallarını açıklayacak.
Alles herhören, ich sage das nur einmal.
Oyun başlıyor. Hepinize başarılar.
Ihr seid nur aus einem einzigen Grund in dieses Lager transportiert worden.
E, bin puanı bulan kazanır ve gerçek bir tankın sahibi olur.
Yönetmen ve aynı zamanda başroldeki Roberto Benigni, hayatı aslında şiirsel ve sanatsal olarak yansıtmayı amaçladığını farklı röportajlarında söylemiştir. Dedesinin İkinci Dünya Savaşı'nda yaşadıklarını anlatırken komik ve olayları yumuşatarak anlatma tarzıyla kendisini etkilediğini belirtiyor. Roberto Benigni hayata bakışımızı değiştirecek hamleleri yapıyor ve bize hayata çok farklı açılardan bakma imkanı sağlıyor. Takdir etmek lazım. Hem yönetmen, hem senarist, hem oyuncu olarak. Filmde dikkat çeken Guido'nun ne olursa olsun çocuğu için her şeyi güzel göstermeye çalışmasıdır. Böyle yaparak çocuğunun masum ve güzel dünyasını bozmamaya çalışmaktadır. Tabii ki gerçek hayat böyle değil ama hayata böyle bakamaz mıyız dedirtiyor bize. Filmi duygusal bir atmosfere çeken sahnelerdir bunlar. Çünkü insan filmi izlerken bile bu çocuğun bu ortamda sorularına nasıl cevap verir diye kendi kendine düşünüyor.
Nereye gideceğimizi söylemeyecek.
Babanın verdiği cevaplar insanda buruk bir duygusal hava oluşturuyor.
E, söyleme dedi. Nasıldır bilirsin. E, söylersem bana çok kızar ve ben de bunu istemem biliyorsun. Ayrıca biliyor musun ki benim babam da bana böyle bir sürpriz yapmıştı.
İşte filmin insana etkileri. Çevredeki şartlar ne olursa olsun, olumlu veya olumsuz, insanın hayata nasıl baktığı çok önemli, bunu ortaya koyuyor. Film Nazi zulmünü işlemiyor. Bu bilerek ve isteyerek yapılmış. Çünkü filmin içinde Guido sık sık oğluna her şeyi güzel göstermeye çalışıyor. Filmin genel havası da buna uygun tasarlanmış. Özellikle babanın yaşanılanların bir oyun olduğunu ispatlaması için koğuşa gelen askerin söylediklerini kendi oyununa göre çeviri yapma sahnesi hem güldürüyor hem duygulandırıyor.
Arbeiten. Jeder Versuch der Sabotage wird durch den sofortigen Tode bestraft. Hinrichtungen finden auf dem Hof durch Schüsse in den Rücken statt.
Puanları her gün şuradaki hoparlörden açıklayacağız. En az puan alan sırtında en kötü yazan bir gömlekle dolaşacak.
Ihr habt
Baba, insanların yakılarak sabun yapılmasını dahi dalga geçerek anlatıyor. Filmde babanın oğluna tank için bin puan toplama motivasyonu, çocuk dünyasına bir babanın nedenli inebileceğinin ve etkileyebileceğinin bir kanıtıdır. Filmin sonunda da tankın gelip son kalan insanları ve Guido'nun oğlunu kurtarması da etkileyicidir. Bu sahneden de çıkarılacak ders, yeterince inanırsanız bir şekilde bunun gerçekleşme yoluna gireceğidir. Filmi seyretmeyenler için spoiler vermeyelim diyorum ama dilimin ucuna gelip gidiyor. Babanın savaşın ortasında oğlu ve kendisi için koruduğu pembe dünya ve yaptığı kahramanlık görülmeye değer. Savaş bitip Amerikan askerleri kampı ele geçirince Guido babasına söz verdiği gibi saklandığı dolaptan çıkıyor. Tank ile kampa gelen Amerikan askeri Guido'yu kurtarıyor. Hayat Güzeldir filmi ismini sonuna kadar hak ediyor. O kadar olumsuz şartlarda dahi bir babanın bu kadar pozitif olması bize etkili dersler veriyor. Film bittiğinde derin düşüncelere dalıyor insan.
Dünyayı düşünüyor, insanlığı düşünüyor, kendini düşünüyor, yaşadıklarını düşünüyor. Böyle düşününce günümüz Türkiye'sinden belli sahneler aklımıza geliyor. Bir yanda ağzını geveleyerek, can çekişerek konuşuyor gibi İngilizce altyapısının olduğunu hissettirmek isteyen zengin çocukları. yedi bölü yirmi dört evde zaman geçirip elinde kumanda, hiçbir şey yapmadan oturup sağa sola ahkam kesenler. Gün içinde işe gitmek, yemek yemek, uyumak gibi rutin dışına çıkamamış, hayatın güzelliklerini fark edememiş olanlar. Sosyal medya hesaplarında gittikleri yemekleri, restoranları daha yemek yemeden fotoğraflayıp yayınlayan sonradan görmeler. Ne kadar anlatırsan anlat, odun kıvamındaki, kafası işlemeyen, sürekli kendi yanlışlarında ısrar eden sabit fikirliler. Kendisini kurnaz zannedip trafikte önünüze geçenler, hiçbir kurala uymayanlar. Cin olmadan adam çarpmaya çalışanlar. Bunlar mı kendi hayatlarının başrolündeler yoksa diğerleri mi? Diğer yanda eczacıya bir bakıver ne kadar tutuyor diye çekinerek reçeteyi uzatan hasta ve hasta yakınları. Minibüse binip ceplerinde uzun süre para arayıp zar zor bozuklukları bir araya getirip yol parasını denkleştiren altmışlık ihtiyar. Soğuk bir İstanbul gününde yaşlılıktan elleri titreyen, tüm onuruyla dilenmeden mendil satan ve bundan şikayet etmeyen nine. Bir yakını yoğun bakımda hayatla ölüm arasında gel git yaşarken, yoğun bakım ünitesinin hemen yanındaki doğumhaneden bebek seslerinin gelmesi üzerine gözyaşlarını silip gülümseyebilen insanlar. Bunlar mı kendi hayatlarının başrolündeler yoksa diğerleri mi? Daldığım düşüncelerden kafayı az kaldırıp düşündüğümde, popüler dünyanın yönlendirmesine dalıp gerçek hayatı ve sonrasını acaba unuttum mu? Sevdiklerime değer verdim mi? Onları acaba üzdüm mü? Onları sevdiğimi biliyorlar mı? Hak hukuka riayet ettim mi? Acaba insanları kırdım mı? Ben öldükten sonra acaba iyi insandı diyecekler mi? Hayat her şeye rağmen bence çok güzel. Bazıları isyan ediyor. Allah beni neden yarattı? Neden bu dünyaya gönderdi? Bana sordu mu? İşin ilginç tarafı ben mutlu ve huzurluyken bu soruları soranları hiç duymadım. Ne olursa olsun bence hayat yaşarken bir film tadında. Soru şu, biz bu filmde başrolde miyiz yoksa kendi filmimizde dahi yardımcı oyuncu muyuz?